Hiç olmadık bir anda karşılaşırız belki seninle. Belki bir şiirde rastlaşırız ya da bir şairin dinlemeye korktuğu şarkının sözlerinde buluruz birbirimizi. Kim bilir, belki bir filmin en acıklı sahnesinde dökeriz yaşlarımızı beraber izleyemediğimiz. Belki aynı otobüste yolculuğa çıkarız birbirimizden haberimiz olmadan. Sen cam kenarında, ben canının kenarında bitiririz yolu. Bilmiyoruz, belki de aynı türkülere kulak verdik, aynı kaldırımlara bastık, aynı saatlerde ıslandık. Ya aynı sokak lambasının altından geçtiysek? Bilmiyoruz. Belki de hep aynı acılara ağlamışızdır seninle. Ama bilmiyoruz işte. Kim bilir, belki aynı sokak kedisinin başını okşadık, aynı köpekten korktuk, aynı kuşun kanatlarına takıldı aklımız, aynı gökyüzüne uçtu. Belki hep aynı masalın sonunu sevdik, aynı saatlerde uyuduk, aynı saatlerde uyandık. Belki birbirimizi farklı yerlerde ama hep aynı anlarda bekledik. Sen Galata'da, ben Kadıköy rıhtımda. Bekledik de hiç gelmedik işte. Hep aynıları yaşamışsak da hiç yan yana yazılmadık seninle. Yapamadık işte, olduramadık bizi. Aynı hayatta ayrı yaşıyoruz şimdi. Aynı hayatta ayrı yaşıyoruz şimdi.